Bulunur mu acaba bu? İsimden.
Sıcakların hala devam ettiği Adana'da ASKİ sokağındaki bir elektrik panosundan bilinmeyen bir sebeple duman çıkmaya başladı. Panodan çıkan dumanlar hem park halindeki araç sahiplerini hem de yoldan geçenleri tedirgin etti. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye aracı gelerek duruma müdahale etti.
Yakışıklı geçme, bak önüne bak.
Şöyle koyak da şimdi yanaşmasınlar.
Elektrik panosundaki dumanların aşırı sıcakların etkisiyle enerji tüketiminin had safhaya ulaşması nedeniyle çıkmış olabileceği üzerinde duruluyor.